Sen aç diyorum.
Ses. Ses gelmedi ya da çok mu?
Geldi.
Geldi mi? Hayır. Yayın ismi. Ha şimdi geldi. Çok düşük geliyor oğlum ses. Çünkü mikrofon ta orada.
Bağırarak konuş sen de.
Oldu, bağıra bağıra konuşalım.
Bağırarak konuş sen de.
Oldu, bağıra bağıra. Acaba şimdi ses nasıl? Çok geç geliyor ya.
Acaba şimdi ses nasıl? Arkadan alınca biraz daha iyi oldu.
Şimdi demek ki arkadan vermek lazımmış.
Ses.
Evet. Yusuf İpek, sana abi sana müsaade.
Demek ki arkadan vermek lazım. Ses.
Evet. 15 Temmuz gecesi. Arkada bizim kontak açık bu arada lan. Onu kapatayım.
Bu arada ben burada böyle durunca çıkıyorum, böyle durunca çıkmıyorum.
Acaba niye?
Çünkü küçülttüm kamerayı.
Bile bile küçülttüm kardeşim. Şunu kapatayım hemen ya.
15 Temmuz gecesi.
Arkada projelerimiz görünmesin kardeşim.
Şimdiki kahveler hepsini ölür tararken rap. Hep keyfimi bozmaya çalışırlar.
Ama benim üstüm acayip güzel değil mi ya?
Sesi acaba buradan nasıl verebiliriz ya?
Ay sikeceğim işte. Oğlum siktir git.
Şşt! Yayında küfretmek yasak.
Yayından nasıl sikeceğim?
Kapıyı kapatsana. Gelip geçen olursa ses mes gitmez.
Oğlum ben işte tamam zaten bir havayı oradan alıyordum, onu kapadım, gürledim.
Ya şu arada şey yapıyor.
Sinek ilacı. Gel buraya şimdi ağzına koyayım seni. Nerede? Neredesin ayıp ne?
Beni öldürme de yanlışlıkla. Beni öldürme de yanlışlıkla.
Para kız vere vere sıkıldım.
Bunun sesi geliyor mu acaba? Bunu muhtemelen mikrofondan alıyor yine. O yüzden çok kötü geliyor ses. Ya biz bu yayıncılık işini beceremeyeceğiz gibi ya. Ya da bir tane mikrofonumuz olsa sanki daha güzel olacak gibi.
Sen ne zannettin?
Ya biz bu yayıncılık işini beceremeyeceğiz gibi ya. Ya da bir tane mikrofonumuz olsa sanki daha güzel olacak. Çünkü şu an bak bu videonun sesini de hoparlörden veriyor. Şeyden, mikrofondan, senin telefonun mikrofonundan veriyor. Çünkü şu an bak bu videonun sesini de hoparlörden veriyor. Şeyden, mikrofondan, senin telefonun mikrofonundan veriyor.
Tı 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 tararken burayı.
Bunu ben nasıl yapmıştım acaba ya? Ben onu şeyden aldıyım.
Birader siktir olup gider artık. Amına koyayım yeter la.
Bunu ben nasıl yapmıştım acaba ya?
Odanın hepsine mi sıkayım ya? Onu istiyorum. Bitsin mi amına? Sıkması da eğlenceli ha.
Black Hole'u mu indirmem gerekiyor benim? Black Hole. Black Hole'u mu indirmem gerekiyor?
Herhalde öldüler.
Ben olsam ölürdüm yani. Ta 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 tararken rap.
Bu ne?
Hata nerede amına koyayım?
Bilgisayar çok ısındı ya.